Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu dondurucu soğuklarda bu videoyu bulduğunuza göre ayaklarınız feryat figan üşüyor demektir. İşte tam da bu video üşüyen ayaklarınız için yaratıcı bir çözüm sunuyor. Bir açık hava konserine katılacak olun veya dışarıda bu soğukta uzun sürecek bir işiniz var ve sürekli ayak üzerindesiniz. O ayaklar soğuktan ne olur biliyor musunuz? Dile gelir. Peki kışın ortasında o ayacıkları kim düşünüyor? Tabii ki ben. Onun için arkadaşlar sizden ricam sağ taraftaki abone ol butonuna tıklayalım ve bu kardeşinizi sevindirin. Şimdi geçelim çözümümüze. Peki nedir bu çözüm? Tabii ki yakı arkadaşlar. Şimdiye kadar yani şöyle söyleyeyim, hep böyle olmuştur. Hani gözümüzün önündeki çözümü görmemişizdir. Yazlık ayakkabı giyiyorsanız kışın ortasında elbette ki üşüyeceksiniz ama tabii ki bot giyip üşüyenler için de bu yöntem kullanılabilir arkadaşlar. Problem yok. Şimdi bunu hep beraber deneyeceğiz. Öncelikle şunu belirteyim. Arkasında bir kullanım kılavuzu mevcut. Yani hamilelerin kullanılması çok da doğru bulunmuyor. Ya da şöyle ben okuyayım. Uyarı ve önlemler olarak. Tatbik edildiği zaman dışarıdan ısı uygulanmamalıdır. Açık yara ve tahriş olmuş deriye uygulanmamalıdır. Gebelik ve emzirme dönemlerinde kullanılmamalıdır. Kullanılan ilaç varsa muhakkak doktorunuzla görüşmeniz öneriliyor arkadaşlar. Onun dışında herhangi bir kısıtlama yok. Bu bildiğiniz üzere yakıyı yapıştırıyorsunuz. Orayı ısıtıyor. Isıtarak problemi ortadan kaldırmaya çalışıyor arkadaşlar. Tabii bizim bir problemimiz yok. Bizim tek problemimiz ısı arkadaşlar. Biz sadece şunun sıcaklığını istiyoruz. Bu da oldukça ısıtan bir şey biliyorsunuz. Şu anda dışarısı yaklaşık -3, -4 o ara arkadaşlar. Ankara'da hava bu şekilde. Şimdi bunu açacağım. Ayaklarımı uygulayacağım. Yazlık ayakkabıyla dışarıya çıkacağım ve izlenimlerimi paylaşacağım arkadaşlar. Ve siz de deneyin. Kışın ortasında mağdur olmayın. Acayip acayip yerlerde AVM bulamazsınız arkadaşlar. Bu kardeşinizin dediğine kulak verin. Şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar. Bu paketi hemen açacağım. Sonrasında ayağımın altına uygulayıp üzerine bir çorap giyip yazlık ayakkabıyla dışarıya çıkacağım. Sonraki izlenimlerimi paylaşacağım. Hemen açıyorum şu şekilde arkadaşlar.
Şöyle söyleyeyim. Şöyle ikiye katladığımda yani bir tanesi iki ayağınız için de kullanılabilir arkadaşlar. Ona uygun. Şöyle katlayayım. Hep beraber görelim. Görmüş olduğunuz gibi. Yani bir ayağınızın altına uygulayabileceğiniz şekilde. Yani bunun fiyatı yaklaşık 5 lira arkadaşlar. Yani günlük, yani her gün kullansanız ayda 150 lira kombi gibi şey yapar. Güzel bütçenizi zedeleyebilir. Ama özel zamanlarda kullanılabilir. Yani aklınıza gelebilecek yaratıcı bir çözüm olabilir. Dediğim gibi bir tanesi yeterli arkadaşlar. Şu şekilde ikiye bölüyorum arkadaşlar. Size okuduğum haller dışında herhangi bir kullanım kısıtı bulunmuyor arkadaşlar. Bunu da belirteyim size. Şimdi hemen ayaklarıma uyguluyorum ve dışarıya çıkıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda yakı bandını takalı yaklaşık 20 dakika oldu. Ve şu anda yazlık ayakkabılarla beraber çıktım. Ve oldukça güzel şekilde ısıttı. Bunu söyleyebilirim. Hatta umduğumdan daha iyi bile diyebilirim. Bir de botun içerisinde denerseniz kesinlikle 10 numara olur. Bunu söyleyebilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, denememizi yaptık. Düzgün bir şekilde ısındığını gördük. En azından gördüm. Siz denemeden göremeyeceksiniz. Burası garanti. <clears throat> Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bu bandın yüzeyine bulaştırılmış olan bir ilaç var. Ondan dolayı ayağınız ısınıyor arkadaşlar. Ve hafif bir kokusu var. En azından ona göre çorap giymenizi öneririm. Evet, ayağınızı ısıttığıma göre arkadaşlar videoyu sonlandırabilirim. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.